Elvan Hanım, hazırsınız.
Hazırım.
Evet Elvan Hanım, bugün güzel bir konumuz var ve Asaf hocamız da burada. Siz neler söyleyeceksiniz toplantının başında öncelikle?
Temmuz ayı geleneksel BESİAD olarak üye buluşmamızı gerçekleştiriyoruz. Bugün bizim için çok kıymetli bir konuğumuz var. Asaf hocamızı ağırlayacağız. Asaf hocam sağ olsun, her yaz Bodrum'a geldiği zaman her sene BESİAD'ı kırmaz, bizimle birlikte olur. Ondan güzel bilgiler dinleyeceğiz bugün ülkemiz adına, dünya adına, ekonomimiz adına. Ona bir kez daha hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum BESİAD'a verdiği katkı ve destekler için.
Hocamıza dönersek, evet hocam, güzel bir konudan bahsedeceğiz. Dünya nereye gidiyor? Önemli de bir konu. Çünkü dünyada çok önemli gelişmeler var. Özellikle bölgemizde de. Siz neler aktarırsınız öncelikle?
Evet, ben de Bodrum'da böyle Bodrumlularla, dostlarla beraber olmanın ne kadar benim için keyif olduğunu söyleyerek başlayayım. Şimdi tabii hepimiz görüyoruz. Yani dünya büyük bir değişim ve dönüşüm sürecinde haklı olarak insanların kafasında nereye gidiyor bu dünya diye bir sorun var. Aynı şey Türkiye'ye de yansıyor. Bir taraftan Türkiye'nin kendi iç dinamikleri var, bir taraftan dünyadaki değişme var. İkisi birden Türkiye'yi de etkiliyor. Tabii burada bizim dünyanın nereye gideceğini yarım saat içinde böyle kesin kes bir şekilde öngörmemiz falan söz konusu değil. Tam tersine büyük bir belirsizlik dönemi ama en azından nasıl analiz edebiliriz? Neler olabilir? Bunlarla ilgili ipuçları ne paylaşmaya çalışacağım. Bir de bir diyalog yani. İşte biz biraz konuşuruz. Salondan insanlar ne düşündüklerini söylerler. Böylece umut ve temenni ediyoruz ki yani bu bir saatin sonunda insanlar dünya nereye gidiyor, Türkiye nereye gidebilir, neler olabilir filan. Başladıklarına kıyasla değil mi? Gelmeden öncesine kıyasla kafalarında biraz daha iyi bir şeyler oluşur diye umut ve temenni ediyoruz.
Dünya derken önce bölgemizden mi bahsedeceğiz? Orta Doğu coğrafyasından.
Yok, evvela dünya. Yani dünya dünya. Yani netice itibariyle Orta Doğu bizim için önemli ama dünya için belki de o kadar önemli olmayabilir. Yani şimdi Brezilya ne kadar ilgileniyordur Orta Doğu'yla ya da mesela Japonya ne kadar ilgileniyordur ya da Avustralya değil mi? Bizim için çok önemli. Yani şu anda bizzat dünyanın kendinde bütününde olan şeyler var değil mi? Mesela gümrük tarifeleri diyor Trump. Dolarla ilgili bir şeyler olacak deniyor. Çin'den böyle bir silahlanma şeyi falan. Bunlar Orta Doğu'dan bağımsız. Orta Doğu'nun ayrıca kendi sorunları var. Türkiye'nin ayrıca kendi sorunları var. Bütün bunların hepsinin ayrıntılarına tabii girmemiz mümkün değil.
Biraz da ekonomiden bahsedersek, borsa tepetaklak oldu, altın fiyatları yükseldi. Sizin öngörünüz nedir yakın zaman için?
Yani şimdi bu borsa dediğim biraz çıkar biraz iner diyeceğim. Her çıktığında heyecanlanmamak lazım. Her düştüğünde de heyecanlanmamak lazım. Ama Türkiye ekonomisinin de tabii sıkıntıları var. Yani dünya ekonomisinin de sıkıntıları var. Ama Türkiye ekonomisinin biraz dünya ekonomisinden kaynaklanan sıkıntılar var ama bir de bizzat kendinden, kendi geçmişinden kaynaklanan sıkıntıları var. Türkiye ekonomisi zor bir dönem içinde, bunları da görüyoruz. Enflasyon sorunu var. Dünyada olmayan bir sorun. Bizde enflasyon sorunu var mesela, değil mi? Hepimiz biliyoruz. Büyüme sorunu şimdi gidiyor. Dolayısıyla böyle sıkıntılı bir dönem, belirsizliğin de yüksek olduğu bir dönem diyebiliriz. Borsa ile ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum. Borsa işi daima tehlikelidir. Ne dersen tersi olur filan. Onun için ben tedbirliyim.
Peki Türkiye ekonomisi enflasyon düşüyor deniyor ama vatandaş bunu hissetmiyor. Onunla ilgili neler söylersiniz? Bizim ekonomimiz nereye gidiyor?
Yani önünde sıkıntılı bir dönem var diyelim. Ayrıntılara artık burada girmeyelim. İçeriye laf kalmayacak çünkü, değil mi? Yani içeriye de biraz laf kalsın ama Türkiye ekonomisi önünde sıkıntılı bir dönem var. Yani sıkıntılı bir dönemden geçti ama bitmedi. Daha böyle tünelin ucunda ne kadar ışık göründüğü de belli değil. Önünde sıkıntılı bir dönem var. Zor bir dönem.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Geçmeye de devam edecek diyerek öngörüyorsunuz diye düşünüyoruz.
Evet. Yani kısa dönemde Türkiye ekonomisinin böyle düzlüğe çıktı falan böyle bir şey beklememek lazım. Bu sorunlar devam edecek. Hatta artarak devam edecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam.